Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saat 10.00'da Snake'yi çekeceğim. Ona katılmayı unutmayın. Videoyu geç gelecek. Neyse. Şimdi oyunumuza başlayalım. Değil mi? Çakal Among Us. Ya başlayak ya. Tamam hadi başlayalım. Şu an normaliz. Normal normal. Al bakalım. Aa, alamadım. Çok hızlı. Ya sen çok hızlanmışsın ya. Evet abi ben çok hızlıyım. Dünyanın en hızlı adamı benim. Ha, direkt o kırdı. Bizim bir şey yapmamıza bile kalmadı. Of, bütün duvarları kırdık. Güncellememiz lazım. Artık demirleri de kırmamız lazım ya. Aha, bayağı para verdi. 40 lira verdi. Ne diyeyim. Yok ya, bizim Among Us daha iyi. Değil mi Among Us? Arkadaşlar devam ediyorsa henüz aha var. Ama bizimki Among Us Reis. Among Us'tan daha iyisi mezarda. Doğrudur bu. Ya sen vallahi çok fenasın ya. Dakika indirek. Aha. <laughs> Elektrik çarptı. Gördün mü? Evet ya, elektrik çarptı. Not seni. Ha, orada yarışma var, gördün mü? Evet ama bizden daha iyi olanlar yok. Ana siyahlı bir adam. Çok o kadar çok güçlüsün ki yani adamı bıraksan daha iyi. Oho. Tak. Bak şimdi birazcık seni, evet abi gelsin ya. Bak bir basacağım. Valla da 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 hadi bakalım. Elini kır. Aa, dünyanın en güçlüsü benim. Ben vallahi bizimki de çok artistmiş ha. Şöyle açalım. Hadi güzel bir şey gelmedi. 8 lira mı? Şak şak şak. Aha! Birinden çıktı. Oha, şansa bak lan. Ha, kalp oymuş. Neyse. Vallahi çok iyi gidiyoruz ha. Hadi. Baba orada ne var? Garip bir adam var. Ben korktum. Biz devam edelim. Tamam daha iyi. Tamam sen daha iyisin. Sen kralsın ya. Aa, burada enerjimiz gidiyor. Aa, bilmiyordum.
Değil anne.
Şunları kırarım daha iyi. Tak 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 tak, hepsini kırdık, hepsini hepsini. Hepsini kıramıyoruz çünkü çok fazla level atlamamız lazım. Aa, kedi geldi. Kediye gerek yok. Bizim Among Us daha iyi. Ya her saniye başı reklam mı olur ya? Devam edelim. Şöyle şu reklamlardan nefret ediyorum ya. Aha. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok ama hırsız diğer tarafa uçtu. O bakalım kim ya? Ulan çok iyi dönüyor. Aha, vallahi zengin, zengin olacağız. Aha, hırsız kral. Ha, seni yiyeceğim. Hadi bakalım, al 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 al. Ay ya. Tamam. Ha ha ha. Hırsızların kralını bile öldürdüm lan. Şu anda para artık yani daha fazla para. Şu anda strong dog AKP hadi. Very strong. Hayır. Ay, ilk defa kaybettik. Şimdi. Devam edelim. Al bakalım pis hırsız. Pumpet'ler. Ha. Gel bakalım. Aha, yedik sana. Bu da ruzu değil be. Aha, şimdi yandınız. Hadi bakalım. Da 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 da. Kır kır kır. Aha. Aha, artık 40 gelmiş. Of. Bizimki bayağı bir güçlü. Evet abi, ben çok güçlüyüm. Eh, bu neymiş ya? Bizim Among Us'tan daha karizmalı. Aa.
Hala normal klavye mi kullanıyorsunuz? Klavyenizi renklendirme zamanı. Yeni klavye.
Daha şey. Bizimki bu sefer kaslı başladı. Ne oldu lan? Çaha. Ya iyi, ne oldu? Şöyle gücümüzü arttırdım. Aha. Aha. Oo, destroy. Aha, para. Para şey. Money money money. Çok zengin olacağız lan. İstediğimiz kadar her yeri kırabiliyoruz lan. O kadar canım kasa da var. <laughs> Ta bakalım pislik kasa. Hadi bakalım. Ya ha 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 ha. Oo, zengin oldun ha. Aa, chest odasına gidelim. Bu da olsun olsun. Para geldi mi geldi. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.